Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de Türkiye modu haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, en son bir BMW kullanmıştık. Size Passat modu indireceğim demiştim. Fakat indirdim. Modda sıkıntı vardı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan dolayı çektiğim videoyu da yarıda iptal etmek durumunda kaldım. Gittim bir Mercedes AMG serisinden arkadaşlar şöyle güzel bir modu indirdim. Gerçekten bana göre Passat'tan kat kat daha iyi. Zaten yani normalde de öyle bildiğim kadarıyla. Yani kalite olarak, işte özellik olarak. Ama tabii ki de o Passat'ın da kendine göre bir albenisi vardır. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, şimdi Gürcistan Batum'dan Tiflis'e kadar bir yolculuğumuz olacak arkadaşlar. Şu arası toplamda 355 kilometre. Bakalım burayı kaç dakikada bitirebileceğiz. Biraz gene basa bas gideceğim arkadaşlar. Kaza yapmadan gitmeye çalışacağım ama kaza yaptık mı bir anlamı olmuyor, öyle söyleyeyim. Fazla hız yapmayacağız. Bazen yapacağız, bazen yapmayacağız. Tabi bu araç gider tahminim. Yani bunu daha hiç sürmedim öyle. Uzun yolla falan hız denemedim. Bakalım. Neyse arkadaşlar, ufaktan bir aracımızı çalıştıralım. Acayip ses yapıyor bu arada ya. Evet. Şöyle ufaktan şuraya dönelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Burada tam dönebilir miyiz buradan? Döndük. Güzel. Arkadaşlar sinyalimizi çakalım. Şimdi ufaktan döneceğiz buradan. Araç geliyor mu? Gelmiyor. Bu arada acayip hızlanıyor ya. Bu da BMW gibi. Bayağı bir hızlanıyormuş arkadaşlar. Bundan kaza yapmazsak iyi ya. Aşırı hızlanıyor. Neyse. O değil, takla atmasak var ya. Acayip hızlanıyormuş arkadaşlar bu da. Bildiğiniz BMW yani, bir farkı ben göremedim. Hatta BMW'den daha fazla mı hızlanıyor, bana mı öyle geldi? Buralar tam kaza yerleri arkadaşlar. O araç geliyor. Evet, iyi kaykıldık oradan ya. Vallahi var ya. Şimdi basalım biraz bakalım. Uf, araç nasıl bağırıyor ya.
Vallahi arkadaşlar <laughs> şimdi kesin bir kaza yapacağız ya. Acayip gidiyor çünkü araç. Buradan hemen şeridimize geçelim. Evet, burada yavaşlayacağız ister istemez. Burada kaza yapardık yani. Burada hızlı gitseydik. Şöyle şerit boşsa buradan bir sollama yapabiliriz. Boş değilmiş. Tamamdır. Şunları da sollayalım arkadaşlar. Arkadaşlar aracın sesi muhteşem değil mi ya? Sadece böyle motor sesini bile dinlesem yeter bana ya. Hiç müziğe falan gerek yok. Bu arada kaza olmuş solda hemen. Şurası düz herhalde. Burada bir deneyelim hızı ya. Bakalım kaç basacağız. 200'ü gördük. Motor nasıl bağırıyor ya. 230 tamam abi. Yavaşla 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 viraja geldik. Bu arada direksiyon ağzımıza girdi ya. Uf, araç acayip sekiyor. Bu herhalde yollarda sıkıntı var. Seke seke gittik vallahi. Aynen aynen, yollar eğimli biraz arkadaşlar. Kaza yapmamıza neden olabilir aslında ama. Bakın şuralar hep eğimli. Seke seke gidiyoruz vallahi. Şunları da sollayalım hemen. 252 kilometremiz kaldı arkadaşlar. Araç bu arada çok güzel ya. BMW'den güzel yani şu an. Vallahi BMW'den güzel. İç dizaynı olsun falan. Ya fazla bir şey yapamıyorsunuz. BMW'de gene bir şeyler yapabiliyorduk ama bunda hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar ama güzel. İç dizaynını beğendim yani. Birebir. Şurada sollayalım biz. Bu arada otogar kalıyor solda. Kutaisi kentinin. Girmeye gerek yok ya. Şöyle bir görüp geçelim ama. Evet. Bu arada şeritten de çıkmışız. Kırmızı ışık yanıyor. Şurada duralım arkadaşlar. Tam yeşil yandı.
Bu arada gaza basınca arka koltuk gözümüzün önüne falan giriyor böyle. Artık araç nasıl güçlüyse, nasıl gidiyorsa. Şurada yavaşlayalım gene. Duracak mı? Durmadı. Frenler o kadar da iyi değilmiş aslında. Neyse şöyle bir sağ şeride geçelim. İleride dönüş var arkadaşlar. Şurada basabildiğim kadar basacağım aslında. Oo, vallahi var ya yatıyorduk ha, yemin ederim. Neyse. Bunlar yol verir mi ki ya? Şu tır çarpar bize ya. Geçsin de. Yol mu verdi bu? Tamam. Abi veriyor mu vermiyor mu? Bir karar ver ya. Koltuk ağzımıza girdi arkadaşlar. İlk gaza basınca böyle. Bunda da mesela bu modda da bu hata var mesela arkadaşlar. Ya çoğu modda ince ufaktan da olsa bir hatalar oluyor ama olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hiç yoktan iyidir yani. Evet şimdi bayağı virajlı yollara girdik. 194 kilometremiz kaldı bu arada. Şu virajlı yollarda dikkatli gitmemiz lazım. Şimdi yol sıkıntı. Yani karşıdan araç gelme durumu var. Dikkatli olmamız lazım biraz. Evet. Şurada yine bir şey var. Bu arada araçla bayağı rahat sollanıyor ya böyle. Bilmiyorum ama hiç böyle ne kazaya meyili var ya. Hani böyle Mercedes gerçekte de böyledir arkadaşlar. Yolu iyi tutar. Hani hissetmezsiniz yolu. Bu da öyle gibi ya. Böyle çok rahat dönüşler yapabiliyorum bu arada hiç. Araca falan vurmadık şu ana kadar. Deyip de kaza yapmayayım burada. Buradan sert bir dönüş var. Bu arada gene doğa yolları efsane ya. Arkadaşlar bunun devamında bir Bakü'ye doğru gideriz. Sonrasında tekrardan Türkiye'ye döneceğim. Türkiye'de gitmediğimiz yerler vardı arkadaşlar bir sürü. Oralara gideriz.
Çok virajlı ya. Bu arada önümdeki araç da 90'a falan gidiyor herhalde. Yetişemiyoruz bile. Hatta uzaklaştı bizden. Oo, iyi yırttık. Vallahi iyi yırttık orada. Şu aracı sollamak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı biraz gaza asılıyorum da. Yol vermiyor ya. Bir yol ver sollayalım ya. Burada düzlüğe mi geçtik? Tamamdır. Güzelce solladık arkadaşlar burada. Sinyal vermiyoruz çünkü biraz yola odaklandım. Her an bir şey olabilir arkadaşlar. Tam kaza yolları çünkü. Evet, buralarda biraz dikkat ediyorum arkadaşlar. Şöyle hızımızı sabitleyelim ufaktan. Hop. Adamın aracı arıza vermiş ya. Bu arada yol efsane arkadaşlar. Şu yola baksanıza ya. Yeşillik falan. 10 numara. Bu arada arkadaşlar yol iki şeritli ama dikkat ettim böyle sanki biraz daha geniş normal yollara göre. O yanı güzel işte. Bizim ülkemizde böyle değil ya. Böyle iki şeritli de olsa yollar dar oluyor, <laughs> sıkıntı oluyor sonra yani direkt kaza sebebiyeti. Evet, ileriden sola döneceğiz. Şöyle basalım da basabildiğimiz kadar.
Tam yol verdi, güzel. Evet, bu arada yakıtımız birazcık azalmış. Aslında yakıt alabiliriz. Bir yandan da yakıtın fiyatına da bakarız arkadaşlar. Bence yakıt alalım. Aynen. Tabi bunların ben dikkat edildiğini düşünmüyorum. Direkt Avrupa fiyatı çekebilirler. Mazot fiyatı 1.10. 1.10 <clears throat> ne kadar ediyor? <coughs> Şu an bu benzin mi? Mazot diyor direkt ya. O zaman 26 lira mı 27 lira mı ne kadar artık? Çarpı Euro ne kadardı? 18,60. 20 lira litresi arkadaşlar. Ülkemizden sanki bir 5-6 lira daha ucuz. Ben daha da fazla fark ettiğini düşünüyorum bu arada arkadaşlar. 6-7 liradan daha da fazla fark ettiği kanısındayım. Bu arada bizim paramız değersizleştiği için bize de böyle geliyor olabilir. Paramız biraz daha değerli olsaydı arkadaşlar çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Evet, şu ileriden şöyle buraya biraz seri döneceğim. Oo, burada bir sıkıntı var. Sol şeritten aslında geçebiliriz ama. Tamamdır. İyi güzel ya, böyle çok kaza anı falan yaşamadık. Sadece bir yerde öyle bir kaza yapacak gibi olduk, onda da yapmadık arkadaşlar. Bence güzel. Şurada basalım gene. Bu arada geldik sıra arkadaşlar, 24 kilometre kalmış. Sol şeride geçelim hemen. Şöyle makas açacağız burada arkadaşlar.
Şöyle içeri girelim. Evet, şimdi buranın otogarı nerede? Şöyle bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buralara hızlı dönüyorum böyle beklememek için. Zaman kaybı çünkü ya. Hızlı araç kullanıyoruz arkadaşlar. Hakkında verelim biraz değil mi? Tır falan olsa, otobüs olsa beklerdim de arkadaşlar. Bunda beklemeye gerek yok bence. Oo, bir şey denedim olmadı. Neyse. Kaldırıma çıktık, indik. Bu arada buranın galiba otogarı yok. Aynen. Neyse şu bayinin oraya çekelim biz de aracı. Aha çaktık arabayı. İşte arkadaşlar gene her videonun geleni bunu yaptık ya. Bu arada arkadaşlar geriye bastım, araç durmadı ya. İnanın yani. Bir dönmeyi deneyelim. Güzel oldu. Tekrar deneyeceğim. Oo tamam, gene oldu. Tekrar bir deneyelim. İnşallah vurmayız. Neyse olduğu kadar. Aracımızı hemen şu araya bir yere çekelim arkadaşlar. Şöyle biraz. Neyse idare eder. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadardı. Gene güzel bir yolculuktu ama şu son kaza yapmasaydık iyiydi ya. Gene yaptık. Emin olun bir videoda kaza yapmayacağız. Hangi video bilmiyorum artık. Bir dahaki videomu işte o 100. videodan sonra mı kaçıncı videodan sonra bilmiyorum. Ama eminim zamanı gelecek ve kaza yapmayacağız bir videoda. Ve ben şöyle düşünüyorum. Bir sonraki videoda hiç kaza yapmayacağız. Hatta videonun başta öyle bir şey bile olabilir. Neyse arkadaşlar bakalım o video ne olur artık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.